Saygıdeğer İl Başkanım, değerli belediye başkanı kardeşimiz, Ankara'da 7 yıl milletvekili yaptığım dönemde Ankara'da İstanbul'a dönerken hafızanda kalan nedir diye sorduklarında bir dost olarak, bir kardeş olarak aklına son derece itibar ettiğim, güvendiğim has bir yol arkadaşı olan, aynı zamanda da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nda daire başkanlığı görevinde bulunan Halit Bey kardeşimize ve siz değerli hanımefendilere, beyefendilere, genç kardeşlerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün bir kez daha Çorum ilimizde Büyüyen Türkiye'nin şifrelerinin önemli bir kısmını kendinde taşıyan Çorum'umuzda sizlerle birlikte hoş sohbet edecek olmanın sevinci içerisindeyim. Salonda genç kardeşlerimizi görmek de ayrı bir sevinç konusu. Tarihin en zorlu döneminde güçlü Türkiye'de bu büyük zorluklara göğüs gererek tarihin yeniden yazılma sürecinde artık yazılanlara tabi olan bir Türkiye değil, tarihi yazan bir Türkiye'nin inanmışı olarak burada bulunmaktan da duyduğum memnuniyeti ifade edeyim. Yeni dünya düzeninde Türkiye'nin konumu. Önce yeni dünya düzeni var mı? Yok. Çünkü dünyada kaos var. Yeni dünya düzeni oluşacak mı? Büyük kaosun hangi sonuçlar vereceğine bağlı. Biraz da bizim çok daha güçlü bir şekilde yeni dünya düzeninde söyleyeceğimiz sözün gücüne bağlı. Onun için Türkiye'nin birliği, Türkiye'nin dirliği sadece sizler için değil. Türkiye'nin birliği, Türkiye'nin dirliği bütün insanlık için son derece kritik. Çünkü Türkiye dünyanın jeopolitik merkezidir. Dünya Türkiye'siz şekillenmez. Türkiye'siz dünya düzeni kurulmaz. Türkiye'siz dünya düzeni kurulmaz. Türkiye dünyanın jeopolitik merkezidir. Türkiye'nin duracağı yer dünyanın nasıl şekilleneceğini belirleyecek. Onun için var güçleriyle bütün güçler Türkiye'nin nerede durması gerektiğini belirlemek için hem Suriye'de hem Doğu Akdeniz'de hem Balkanlar'da hem Orta Asya'da.